Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber veri analizi konusuyla ilgili 5 tane yeni nesil soru çözeceğiz. Başlayalım. Bir tarlaya dikilen iki farklı tohumun toprak üstündeki boy uzunluklarının aylara göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre soruları cevaplayalım. Bir grafik verilmiş bize. Burada mavi renkli olanlar A bitkisini, turuncu renkli olanlar B bitkisini gösteriyor. Sorulara bakalım. A şıkkı A tohumunun uzadığı aylar hangisidir diyor. A tohumunun uzadığı aylar mavi çizgili olan çizgilere bakacağız. Uzadığı aylar şurada 1 ve 2. ay arası. 2. aydan 3. aya geçerken sabit gitmiş, uzamamış. 3. ayda uzamış tekrar. Burada da var. 4. ayda tekrar sabit kalmış boyu. 5. ayda uzamış. 6. ayda uzamış. 7. ay ve 8. ay arasında uzamamış. Yani 1, 1 ve 2, 3 ve 4, 5 ve 6, 6 ve 7 ayları arasında uzamıştır. B tohumunun boyu 6. ay sonunda kaç santimetreye ulaşır? B tohumunun boyu şurada turuncuyla gösterilen çizgiye bakacağız. 6. ayın sonunda diyor. 6. ay bittiğinde şurada ilkin 4 santimden başlamış ve uzamamış. 4 santimden sonra 8 santimetreye kadar uzamış, 10 santimetreye kadar uzamış. Tekrar sabit gitmiş ve 6. ayın sonunda 10 santimetre boyu olmuş. A tohumunun bir önceki aya göre en fazla uzadığı ay hangisidir? A tohumuna bakacağız. En fazla uzadığı ay diyor. En fazla şu 1 ve 2. ayda 4 santim uzamış. 2'de sabit kalmış. 3. ayda 6'dan 12'ye kadar 6 santim uzamış. 4. ayda sabit. 5. ayda 2 santim uzamış. 6. ayda tekrar 2 santim uzamış. Yani en fazla uzadığı ay 3. ay. B tohumunun uzadığı aylar hangisidir? B tohumu için turunculara bakacağız. Uzadığı aylar şurada gördüğümüz gibi 2'den 6, 5'e kadar uzamış. Sonra sabit kalmış. 6'dan 8'e kadar tekrar uzamış. Yani 2, 3, 4, 5'te uzamış.
Ve 6, 7, 8'de uzamış. 6 ve 7'de. 8. aya kadar olan sürede uzamış. Verilen grafik son 3 yılda Eğriöz köyünde üretilen arpa ve buğday miktarlarını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Mavi renkle gösterilenler arpayı, mor renkle gösterilenler buğdayı temsil ediyor. Arpanın buğdaydan daha fazla üretildiği yıl hangisidir? Arpanın buğdaydan dediği için mavi grafiğin mor grafiği geçtiği kısma bakacağız. Yani 2012 yılı. Buğdayla arpanın aynı miktarda üretildiği yıl hangisidir? Aynı miktar olduğu için eşit olan grafik kısmına bakacağız. Bu da 2014 yılı. Buğdayın arpadan fazla üretildiği yıl. Buğdayın arpadan yani morun maviden daha yüksek olduğu yere bakacağız. Bu da 2013 yılı. 3 yılda üretilen toplam arpa miktarı kaç tondur? Arpamız maviydi. 2012'de 4 ton, 2013'te 1 ton, 2014'te 5 ton üretilmiş. Yani toplam 10 ton arpa üretilmiş. 3 yılda üretilen toplam buğday miktarı kaç tondur? Buğday miktarı da 2012'de 2 ton, 2013'te 3 ton, 2014'te 5 ton. Buğday da 10 ton toplamda üretilmiş. Bir yılın ilk 5 ayında kıymanın kilogram fiyatı çizgi grafiği ile satış miktarı tablo ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları çözelim. Bu gördüğümüz çizgi grafiğinde kilogram fiyatını, tabloda ise satış miktarları görünüyor. Kilogram fiyatı en fazla olan ayda kıyma satışından elde edilen gelir kaç TL'dir? Kıyma fiyatı en fazla olan ayı gördüğümüz gibi şurada 68 TL olan Nisan ayı. Kilogram fiyatı 68 TL. Peki Nisan ayında ne kadar satılmış bakalım. 75 kilogram. Bu da 5100 TL. Satış miktarı en az olan ayda elde edilen gelir kaç TL'dir? Satış miktarı en az olan ay hangisi? Mayıs ayı. Gördüğümüz gibi 20 kilogram. Mayıs ayında 20 kilogram kıyma satılmış ve burada bakalım Mayıs ayında kilogram fiyatı ne kadarmış? 62 TL. Bu da 1240 TL.
Bir ülkedeki takım tutan kişilerin toplamı 72 milyon kişidir. Bu ülkede takım tutanların dağılımı yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre Fenerbahçe'yi tutan kişi sayısının Beşiktaş'ı tutan kişi sayısından ne kadar fazla olduğunu bulalım. Şimdi burada gördüğümüz gibi daire grafiğinde bir dairenin iç açısının 360 derece olduğunu biliyoruz. Eğer burası diğer dediği takım 60 derece ise ve buradan düz bir çizgiyle Fenerbahçe'yi bize belirtmişse buranın aslında 180 derece olduğunu biliyoruz. Bu geriye kalan da 180 derece olacak. 60 derecesi burada olduğuna göre Beşiktaş'a 120 derece kalıyor. Yani Beşiktaş'ın oranı 120 derece, diğer dediği takım 60 derece ve Fenerbahçe 180 derece. Bunları ortak bir kata bölersek, hepsini en küçük ortak katından en küçük şeyde eşitlersek, hepsini 60'a bölebiliriz. 60'a böldüğümüzde burası 2K, burası K, burası da 3K olur. Şimdi bakalım. Takım tutan kişilerin toplamı 72 milyonmuş. Yani şurada gördüğümüz 2K artı K artı 3K, yani toplam 6K kişi 72 milyona eşdeğermiş. Bu ülkede takım tutanların dağılımı yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre Fenerbahçe'yi tutan kişi sayısının Beşiktaş'ı tutan kişi sayısından ne kadar fazla olduğunu bulalım diyor. Fenerbahçe'yi tutan kişi sayısı 3K. Şimdi 6K eğer 72 milyonsa 3K kaç milyona denk gelecek? Şuradan 36 milyon diyeceğiz. Peki Beşiktaş'ı tutanlar 2K. Bu da 24 milyon kişiye denk geliyor. Şurası Fenerbahçe, şurası Beşiktaş. Kaç kişi fazla olduğunu bulalım diyor. Bunları şöyle çıkarırsak aslında biz K'yı buluruz ve bu da 12 milyon kişi demek. Bir öğrencinin çözdüğü soruların %35'i fen, %25'i matematik, %10'u din, %15'i Türkçe, %15'i sosyal bilgiler dersindendir. Buna göre öğrencinin çözdüğü soruların dağılımını daire grafiğinde gösterelim. Şimdi öncelikle şuraya bir daire grafiği çizeceğim. Böyle büyük bir grafik çizeyim. Biz bu grafiğin iç açısının toplamının 360 derece olduğunu biliyoruz.
Şimdi eğer bütün derslerimizin toplam değeri 360 dereceye eşit olacaksa tek tek bütün derslerin verilen yüzdesine göre daire grafiğindeki derecesini bulalım. Şimdi ilk başta şöyle feni bulacak olursak eğer fen dersi %35'miş. O zaman 360 derecenin %35'ini hesaplamam gerekiyor. Burayı da hesapladığımızda şöyle sıfırlar gider. 5'e bölersek 2, 5'e bölersek 7. Şöyle buradan 126 derece gelecek. Burası fen. Matematik için %25'i hesaplayacağız. 360'ın %25'i, şöyle işlemleri tekrar yaparsak burası da 90 dereceye denk gelecek. Din kültürü %10. Buradan direkt şöyle sadeleştirmeleri yaparsak 36 derece olduğunu görüyoruz. %15 Türkçe, 360'ın %15'ini hesaplayacağım. Ve bu da 54 derece. Sosyal de %15 derece olduğu için aynı şekilde 54 derecede sosyal olacak. Şimdi buraya göre daire grafiğini çizmeye çalışalım. Şöyle önce en büyük açıyı çizeceğim. 126 derece olan fen. Şöyle biraz büyük bir 126 derece fen. Bir sonraki büyüğümüz matematik şöyle. Şöyle 90 derece matematik. Bir sonraki 54 54 Türkçe ve sosyal var. Şöyle şu ikisi büyük olduğu için şöyle 54 54. Birine Türkçe, birine de sosyal yazacağım. Şu kalan 10 derecelik açı ise din kültürünü temsil edecek. Veri analizi ile ilgili çözeceğimiz sorular bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.